Benim başlatmak istediğim yeni, dediğim gibi Hızır'ın yerine Alpaslan'ı oturtarak ona şu emri vermek. Cemal'in yaptıklarından dolayı Çakırbeyli ailesi kin gütmeyecek. Kan davası gütmeyecek. Ve bu dava burada sona erecek. Eğer kan davası gütmeye devam ederlerse Çakırbeyli ailesi yok edilecek. Cemal, Çakırbeyli ailesinin bugüne kadar yaptıklarından dolayı kan davası gütmeye devam ederse aynı şey onun için de geçerli olacak. Cemal, bize ailen adına söz ver bakalım.
Bana söz ver diyorsunuz da Ünal Bey. Korkak Hızır'ın yerine 25 yaşında ağzı süt kokan bir bebeği oturtmuşsunuz. Ailesi adına söz verecekmiş. Peh! Bu çocuğun kendisi ne ki sözü ne ola ben karşısında söz edeyim.
Benim yaşımın pek bir önemi yok. Bana söyleyeceğiniz her şey amcama söylediğiniz şeylerdir. Benim vereceğim sözler de amcamın sözleri olacaktır.
Hangisininki? Komaya soktuğum İlyas amcanın mı? Yoksa metresinin koynuna saklanan Hızır amcanın mı?
Cemal!
Tamam Ünal Bey. Madem bu süt kuzusuna söylenenler Hızır'a söylenmiş sayılıyor, o halde Hızır Çakırbeyli şunu iyi bilsin ki ben onu, komadaki kardeşini, oğlunu, metresinden doğacak çocuk erkekse onu ve hatta şu karşımda duran yeğenini teker teker öldüreceğim.
Dur, nereye gidiyorsun?
Alpaslan.
Dur. Önce öğrenelim kim kimi öldürmüş.
Alpaslan'ı vurdular.
Sonra beraber gideriz.
Kıydılar Alpaslan'ı.
Mahmut. O silah sesi neydi Mahmut?
Bilmiyorum abi.
İndir o silahı! İndir o silahı dedim! Alpaslan! İndir o silahı dedim!
Alpaslan Cemal'i vurmuş.
Koy o silahı yerine dedim!
Cemal'den başka amcama ya da aileme herhangi bir şey söylemek isteyen var mı?
Allah'ına kurban olurum lan senin.
Bu silahta masadaki herkesi öldürmeye yetecek kadar kurşun var. Benim ya da ailemdeki herhangi bir ferdin ölümüne el kaldıracaksanız o elleri şimdi görmek isterim.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Yapmam gerekeni yaptım.
Bu masaya silahla oturamazsın. Bu masadaki hiç kimseyi öldüremezsin.
Ben öyle duymadım. Bu masada ilk ölen Cemal değil, Ünal Bey.
Bu masada öldürülecek biri varsa ona ancak ben karar veririm.
Size fikrinizi sormadım. Ailem bir hakarete maruz kaldı. Sizin sesiniz çıkmadı. Birinin ses çıkarması gerekiyordu. O ses de benden çıktı.
Bunu yapmanı sana Hızır mı söyledi?
Biz ailecek şerefimiz söz konusu olduğu zaman sizin gibi ne yapacağımızı yanımızdakine sormuyoruz Özer Bey.
Bu masada biz de bir aileyiz. Senin az önce yaptığın hareket ve üstüne ettiğin laflar bu ailenin şerefine ve geleneklerine hakaret. Yani kendi savunmana göre ölümü hak ediyorsun.
Alpaslan'ın yaptığını hoş karşılamamakla birlikte Cemal'in bizi alenen tehdit etmesine ve Çakırbeyli ailesine hakaret etmesine sizden daha erken bir tepki beklerdim Ünal Bey.
Bu adam geçen toplantıda da bu masadakileri tehdit etti. Size saygısızlık yaptı. Sessiz kaldınız Ünal Bey. Bunun üstüne bütün İstanbul kana bulandı. Kan da döndü dolaştı, bu masaya sıçradı.
Ünal Bey, uzun zamandır birliğimizi sağlamak yerine bizi birbirimize düşürüyorsunuz. Bunu bazen fiilen, bazen de sessiz kalarak yapıyorsunuz.
Kendi kurduğunuz masayı dağıtıyorsunuz. Şimdi ne olacak? Cemal'in ailesi yarın masaya oturup Alpaslan'a mı sıkacak?
Bu kan davasının bitmesi için müsaade ederseniz Cemal'in veliahtını da öldürelim. Bu konu burada kapansın.
Hepinizi dinledim. Hızır'ın yerine Alpaslan'ı koyarak Cemal'in içindeki bütün kini kusmasını istedim. Ardından ona gereken cevabı verip bu kanın akmasını engellemek istedim. Yeni eskiyi siler. Ama plansız gelişen olaylar da planları bozar. Madem benden daha sert bir yönetim göstermemi istiyorsunuz, bu isteğinizi yerine getireceğim. Sen benden izinsiz bir karar verdin. Bunun yaptırımı çok ağır olacak. Bütün ailen adına bunu sen mi yoksa amcan mı planladığı öğrendikten sonra hakkınızda bir karar vereceğim. Toplantı bitmiştir.
Ünal Bey, yeni eskiyi siler dediniz ama bu pisliği hiçbir şey silmez. Ben artık sizin masanızda oturmam.
Toplantı bitmiştir dedim. Sen kal.
Geçen sefer Alpaslan'ı buraya aramadan getirdi adamların. Elinde bıçak vardı.
Ararlar ararlar. Hem müdürün yanına giderken ne bıçağıymış.
İyi.
Buradan sonrasında yalnızsın. Kameralar kapalı. Gebert şu köpeği.
Ne oluyor lan?
Sende bıçak var. Onda yok. Eşit şartlara söz vermiştim. Elimden gelen bu.
Ulan Sboş. Sen de mi sattın beni?
Bir kere de bir işi kendin yap da kim adam, kim su boş görelim Derman.
Şunu ezeyim. Sıra size de gelecek.
Kalk ulan köpek! Ben sana ne dedim? İnliye inliye gebereceksin demedim mi?
Burası cezaevi. Benim cezaevim. Burada ben kime yol verirsem o yaşar.
Bazıları yağma peşindedir. Bazıları dava. Senin gibiler hayat satın alır. Benim gibiler hayat alır. Haşmet abi bırak. Bırakın beni.
Lan burası Dingo'nun ahırı mı? Bırak şunu!
Bırakın lan beni.
Bırak şunu!
Bırakın beni.
Yeğenim. Ne diyeceksen söyle, dinleriz. Yeter ki bir sakin ol.
Neyini dinleyeceksiniz amca? Bu şerefsizlerin ne yaptığından haberiniz var mı? Bakın.
Ne yapmışız biz? Boş boş konuşma. Bir şey yapacak olsak şu an karşımızda olamazdın.
Ulan 2 dakika delikanlı olun be. Bari yaptığınızın arkasında durun.
Alpaslan.
Şahin Ağa'yı vurdular.
Nasıl? Öldü mü Şahin Ağa?
Hastanede can çekişiyor.
Bizimle alakası yok. Yani vuracak olsak seni vururuz. Bizim Şahin Ağa'yla bir alıp veremediğimiz yok.
Kim vurdu o zaman Yaman?
Ne bileyim ben kim vurdu. Ben de sizinle 2 saattir burada oturuyorum. Adamlarım da dışarıda.
Yazıhaneyi taramışlar. 2-3 adam ölmüş. Kurşunlardan biri de Şahin Ağa'ya denk gelmiş.
Ya bizim abimiz ölmüş, sesimiz çıkmamış. Gelmişiz burada oturmuşuz. Bir de bunun ağlamasını mı dinleyeceğiz? Bir tek düşmanı biz miyiz? Alem buna düşman.
Bu konunun herhangi bir yerinde siz var mısınız Yaman?
Tabii ki yokuz da. Şimdi liderim, ben tam olarak şurayı anlamak istiyorum. Her mekanı taranan adam içeri girip bence sen yaptın, sen ettin diye bize hesap sorabiliyor mu bu masada?
Hesap vereceksin lan. Hepiniz yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
Alpaslan yeter. Götürün onu buradan.
Hiçbir yere gitmiyorum. Kalksınlar buyursunlar beni de öldürsünler. Ha? Size diyorum lan şerefsizler. Abinizi öldürdüm. Hadi karşınızdayım, intikamını alın.
Var mı lan öyle kahpe gibi sıkıp kaçmak? Ha?
Alpaslan. İlyas. Alparslan'la biz tipi de alıp hastaneye gidiyoruz.
İyi olur abi, iyi olur.
Hadi kardeşim.
Hadi.
Bırakın beni.
Şahin Ağa ölürse gerçek yüzümü göreceksiniz.
Dayı, kapıya bir bak. Bu manyak buraya kadar çıkabildiğine göre bizimkileri vurmuştur.
Tamam Yaman.
Liderim. Nasıl olacak böyle? Hakarete uğruyoruz, saldırıya uğruyoruz. Façalı dayı da olmasa neredeyse ölecektik yani.
Façalı dayı sen ölme diye müdahale etmedi. Abimi bu işe karıştırmayın.
Kötü bir şey demedim ki. Ya en azından birisi bize dair yapılan bir saldırıya engel oldu. Siz bizi öldürmek mi istiyorsunuz yoksa bizimle iş mi yapmak istiyorsunuz? Yani ben anlayamadım da.
Gerçekten bu saldırı bu masanın kurallarına göre çok büyük bir hata. Saldıran sizden olmasa buradan böylece yollamazdınız İlyas.
Doğru, doğru. Doğru Cihan Bey, doğru. Doğru söylüyorsun. Tabii saldıranın bir gerekçesi olmasaydı buraya kadar gelmezdi.
Diyelim ki gerekçesi var. Şahin Ağa vurulmuş. Onun kendi mekanında vurulmuş. Vurulan bu masanın bir üyesi değil. Üstelik vuran da burada oturanlardan biri değil.
La uşaklar aferin size yani ha. Bir gecede masanın bütün kurallarını, kaidelerini öğrendiniz. Şimdi de bizim gözümüze sokarsınız öyle mi? Kimseye bir şey olmadı da. Daha ne istiyorsunuz? Siz yatın kalkın Haşmet'e dua edin. Bir de bu Alparslan'a uymayan İlyas'a dua edin. Behzat'a da dua edin. Böyle bir durumda bu öfkeyle bu masada çok kan akardı. Ayrıca söylediğine gelirsek, Şahin Ağa bu masada sizden hariç herkesin değerlisidir, kıymetlisidir.
Yaman, Tufan Reis doğru söylüyor. Bu Alpaslan meselesiyle ilgili bir karar aldıysanız ona suikast yapmak gibi Alparslan'ın burayı basmasından daha büyük bir hata yaptınız demektir.
Ya bu iş sen beni vurdun, ben de seni vuracağım diye kan davası olarak devam edeceksin. Burada ticaret, bicaret olmaz. Ya herkes kendine çeki düzen versin ya da hemşerim İlyas'tan ricam beni bu masadan affet.
Bu masaya oturmak zordur. Ama kalkmak, herkesin onayı olmadan ya da masanın lideri sizi bu masadan atmadan ölü ya da diri mümkün değil. İdris Reis. O yüzden buradaki herkese söylüyorum. Herkes oturduğu yerin bilincine varsın. Ona göre davransın.
Sen de ona göre davranacaksın, değil mi liderim? Yanlış mı düşünüyorum? Eğer sen bu işin içinden çıkamam, yeterince tecrübeli değilim diyorsan, tecrübeli hayatta. Ona gideriz, gereğinin yapılmasını isteriz.
Yaman, uzatmayalım. Bu toplantı gerçekten bitmiştir.